Bugün okuduğum kitap, kitap Denizler Altında yirmi bir Fersah, yazarı Jules Verne, çizdiğim şey de Kaptan Nemo'nun rotası. E, Narval'ı, Narval'ı avına bir fırkateynle dolaşmaya çıktılar. O Narval'ı yakalayacaklardı ama Narval dediğimiz şey aslında Kaptan Nemo'nun en denizaltısıydı. E, bu, bu macerada e, fırkateynle bu gördüğünüz yerde e, denizaltı onun de, o deniz, Narval dedikleri şey fır, fırkat, fırkateyni deviren denizaltı, Kaptan Nemo'nun denizaltısı. Sonra işte ma, gezginlerimiz hem denizaltını denizaltıya bindiler ve şimdi dev inanılmaz bir maceraya çıktılar. Ee, ilk önce sonra böyle bütün okyanusu dolaştılar. A, em, en sonunda maceralarında buzulları şurada sıkıştırmışlardı ve siyah bayraklarını asmışlardı. Sonra bur, ilk önce burada minik bir anafor kap, kapılmışlardı. En sonunda Norveç açıklarında dev gibi bir anaforla karşı denizaltı ama bu anaforda kaybolup gitti ve gezginlerimiz de Norveç açıklarında Norveç açıklarında karaya vur, karaya çıktılar. Siz bu kitabı çok güzel bir kitaptır. Okumalısınız. Görüşürüz arkadaşlar.